Altınla ilgili Bloomberg HT tweetlerinizi de bekliyoruz. O soruları da Ateşen Erbaş'a yönlendireceğim ama önce tacirlere gideceğiz. Tacirler Yatırım Araştırma Yönetmeni Ekin Akbaş olacak karşımızda Borsa İstanbul'da. Ekin, hoş geldin.
Merhabalar Güzem, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Biraz petrol fiyatlarını ve yurt içi piyasaları konuşmak istiyorum aslında. Doha sonrası korkulan olmadı. Orada Kuveyt'teki grevin etkili olduğu konuşuluyor. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Yani 40 dolarlarda dengelenmiş gibi gözüküyor mu? Öte yandan yarın da PPK kararı var. PPK öncesi tahvil faizlerindeki bu kadar sert düşüş piyasaya neyi anlatıyor ve Türk varlıklarındaki iyimserlik kalıcı olur mu deyip söz sana bırakayım.
Öncelikle petrole başlayayım istersen. Dediğin gibi Doha'dan beklenen karar gelmedi. Suudi Arabistan'ın burada İran şartını yeniden öne sürmesi ve tavrını bir miktar sertleştirmesi aslında buradaki anlaşmazlığı yeniden gündemimize getirdi. Seninle geçen hafta da konuşmuştuk zaten, buradan bir karar çıkmasının çok düşük olasılıkla gördüğümde belirtmiştim. Petrol fiyatları haftaya çok düşük başladı ancak piyasaların risk iştahının oldukça yerinde seyrettiğini görüyoruz Güzem. Bunun hem dediğin gibi grevlerle alakası var. Burada çünkü ciddi bir arz azaltımı var. 2.8 milyardan 1.1'e indi Kuveyt tarafındaki arz bu grevle birlikte. Diğer yandan bakıldığında da biz normalde petrol piyasasındaki hareketliliğin bir miktar hisse senedine yansıdığını ve bunda piyasadaki genel risk iştahını hareket ettirdiğini görüyorduk. Şu anda bu bir miktar tersine dönmüş durumda. Hisse senetleri tarafındaki iyimser gidişat sanki piyasaları biraz dinç tutuyor gibi. Nitekim S&P 500, Dow Jones, DAX burada son birkaç ayın zirvelerini test edildiğini görüyoruz. S&P 500 4 ayın zirvesinde, DAX'da 10.000'in üzerinde, Dow Jones'da 18.000 üzerinde bir hareket görüyoruz. Dolayısıyla piyasalarda risk iştahı yerinde. Bu bir miktar petrolün piyasa üzerindeki hakimiyetini hisse senetlerine kaptırmasıyla açıklanabilir diye düşünüyorum. Yarın bizim tarafımızda ise Merkez Bankası toplantısı var dediğin üzere. Şimdi burada tahvil faizleri arasındaki makas gerçekten çok ama çok önemli. Senin de bahsettiğin gibi. Buradaki makasın daralıyor olması aslında bize şunu ifade ediyor. Biz bu zamana kadar getiri eğrisindeki yataylıktan, yani kısa vadeli tahvil faizlerin uzun vadeli tahvil faizlerin üzerinde olmasından sıkı para politikası duruşunun fiyatlandığını görüyorduk. Merkez Bankası tarafındaki bu sıkı duruşun sürdürülebilirliğini fiyatlandığını görüyorduk. Ancak bugün ve dün itibariyle özellikle bunun tersine döndüğünü görüyoruz. Gösterge kağıdın bileşik faizi 9.13'lerden kapandı. 10 yıllık tahvil tarafına da 9.34'ler görüyoruz. Dolayısıyla bir miktar dikleşen bir getiri eğrimiz var. Bu bize neyi gösteriyor? Bu bize aslında piyasanın uzun süre devam edecek olan bir genişleme, bir faiz indirimi politikasını fiyatlamaya başladığını gösteriyor. Piyasa artık yavaş yavaş Merkez Bankası'nın duruş değiştirdiğini fiyatlara yansıtmaya başladı. Tahvil faizlerindeki bu daralmanın bir miktar daha devam etmesi ve getiri eğrisinin dikleşmeye devam etmesi bu noktada beklenebilir.
Yarınki kararda piyasa bir genel konsensus 50-75 arası bir faiz indirimi beklentisi. Yalnız tahvil faizlerindeki harekete bakacak olursak güzel piyasa yavaş yavaş 50'den 75'e doğru arttırıyor faiz indirim beklentilerini. Çünkü ciddi bir hareket var tahvil faizleri tarafında. Ancak bizim kurum beklentimiz üst bantta 50 baz puan olacağı yönünde, 75 baz puanlık bir indirim beklemiyoruz. Ancak ilerleyen dönemlerde faiz indirimlerinin bu şekilde artarak devam etmesi durumunda 75 baz puanlarda gündeme gelebilir. Son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Merrill Lynch'in bir raporu vardı bu sabah. Orada da diyor ki TL likiditesini daha da rahatlatacak ek önlemler alınabilir mi? İşte rezerv opsiyon katsayısının genişletilmesi, döviz satım ihalelerinin iptal edilmesi vesaire gibi önlemler gelebilir mi? Bunların rahatlaması gündeme gelebilir mi? Evet, bunları da önümüzdeki dönemlerde görebileceğimizin altını çizmek isterim. Çünkü faiz indirimlerinin verimli olabilmesi için, faiz indirimlerinin reel ekonomiye iyi bir şekilde yansıtılabilmesi için bu tip hamlelerle desteklenmesi gerekiyor. Dolayısıyla o cephede de rezerv opsiyon katsayılarında, döviz satım ihalelerinde vesairede ek hamleler görebiliriz. Ancak yarın için sadece üst bantta 50 baz puanlık bir indirim beklentimizin olduğunu söyleyebilirim. Önümüzdeki haftada enflasyon beklentileri açıklanacak biliyorsun. Buradaki tonu da çok önemli olacak yeni başkanın. Bunu da takip ediyor olacağız. Genel beklenti bu şekilde. Yarın olası bir faiz indirimi fiyatların içerisinde evet risk iştahı da dediğim gibi yerinde piyasanın. Bu da bir miktar iç piyasayı iyi tutuyor. Ancak yeni Merkez Bankası Başkanı'nın tonuyla birlikte bu bir miktar değişebilir. Onu da altını çizmek isterim.
Ekin, çok teşekkür ediyoruz. Tacirler Yatırım Araştırma Yönetmeni Ekin Akbaş'ın hem petrol fiyatları hem de Merkez Bankası'na ilişkin görüşlerini dinledik. Şimdi tekrar Taşaner.